Merhaba arkadaşlar, biliyorsunuz ki 2020 MSÜ yapıldı. Hemen bunu değerlendireceğiz arkadaşlar. Şunu söyleyelim. MSÜ bizim için neden önemli? Şunun için önemli arkadaşlar. Milli Savunma Üniversitesi'nin sınavını ÖSYM hazırlıyor ve TYT sınavını hazırlayan hocaların aynısı. Yani aynı hocalar hem TYT'yi hem MSÜ'yü hazırlıyor. Dolayısıyla o hocaların bakış açısı var. Biz hocaların yani ÖSYM'nin bakış açısını anlamak için Milli Savunma Üniversitesi'nin sınavını çok dikkatli incelemeliyiz arkadaşlar. Ve mutlaka ama mutlaka TYT'ye girecek herkes MSÜ matematik sorularını çözsün. Daha doğrusu bütün sorularını çözsün. Çözmeyen gerçekten enayidir. Yani onu açık açık söyleyeyim. Mutlaka internetten soruları bulup çözün arkadaşlar. Bu bize önemli bir yol gösterecek, yön verecek. Peki MSÜ'deki sorular nasıldı? Arkadaşlar bir sürpriz yok. Yani sorular yine orta, orta ayarda. İçinde kolay sorular var, orta seviye sorular var ve seçici sorular var. Tabii ki matematik için söylüyorum. Seçici sorular problemler kısmındaydı. Problemler tabii ki sağlam arkadaşlar. Kolay problem beklemiyoruz zaten. Ama şunu söyleyebiliriz. Öncüllü soru adedi artmış. 6 tane öncüllü soru var. Hani soruyu veriyor. 1, 2, 3 hangileri doğrudur, hangileri yanlıştır şeklinde. Öncüllü soru adedi artmış. Bir konu da dikkatimizi çekti. Eşitsizlikler. Eşitsizliklerden bayağı soru var arkadaşlar. Bu temel eşitsizlik bilgilerini mutlaka bilin. Birçok sorunun içinde eşitsizlik vardı. Bunları bilmekte fayda var. Geometride de şunu söyleyebilirim. Geometride aşırı böyle yeni nesil havada uçan kaçan sorular yoktu. Biraz daha fazla klasik soru adedini MSÜ'de arttırmışlar. Tabii TYT'de ne olur bilemiyoruz. Bize MSÜ bunları söyledi. Yani ÖSYM dedi ki ben çizgimi bozmadım. Yine geçen senekinin benzeri bir sınav hazırladım. Hem kolay sorular vardı, hem orta seviye sorular vardı, hem seçici sorular vardı. Hepsi beraber bir aradaydı. Peki TYT hakkında bize nasıl bir fikir verir arkadaşlar? Bu sınava bakacağız. Bizim için mini bir deneme olacak. Soruları bulursanız mutlaka ama mutlaka çözün ve mutlaka da bulun zaten. Ve şunu görün. ÖSYM böyle sorularında hem basitlik barındırıyor, hem açıklayıcılık barındırıyor, hem de temel konu bilgisiyle sen o verilen bilgiyle temel matematik bilgini birleştirip çözüme gidebiliyor musun? Bunu arıyor, bunu istiyor arkadaşlar hepimizden. Soruları tekrar söylüyorum. Her seviye soru vardı. Bir önceki sene, hatta şöyle söyleyeyim, geçen seneki TYT'de çıkmış birkaç soruya çok çok benzeyen sorular vardı. Yani inanılmaz benziyor. Yani hemen anımsıyorsunuz. Aa, bu geçen seneki sınavda da yok mu diyeceğiniz tarzda sorular vardı arkadaşlar. Dolayısıyla geçen senenin son 2 yılın TYT'sine ve MSÜ'süne, yani Milli Savunma Üniversitesi sınavının sorularına mutlaka bakın. Soruları ezberleyin, hatta mantığını bile anlayın. Emin olun bu senede aynı paralelde sorular gelecektir. Seviyesi orta olacaktır. Yani tekrarlıyorum, bunu üstüne basa basa söylüyorum. Kolay soru olacaktır. Orta seviye soru olacaktır. Seçici soru olacaktır. Bunlara dikkat edin. Problemler seçici olacaktır. Bunlara dikkat edin arkadaşlar diyorum. Ve kalan günlerde bol bol deneme çözün. Süreli olarak çözün artık. Artık süre tutun mutlaka ve şunu unutmayın.
Deneme çözmenin avantajlarından biri de nedir? O uzun süre oturup soru çözmeye alışmaktır. Budur. Ayrıyetten denemelerde çok güzel sorular olur. Çözemediğiniz soruları not alın, mutlaka çözümlerini izleyin ya da çözümlerini mutlaka çözdürün. Çünkü bir Şenol Hoca klişesi der ki en iyi öğretmen çözemediğin sorudur. Çözdüklerin cepte. Çözemediğin soru sana çok şey öğretecek. Bunu unutma. Hadi görüşürüz.